Selamun aleyküm.
Deneyelim.
Buldum hocam. Buldum hocam.
Al kırdım kırdım. Al.
Merhaba. Ben
Ovuvue vuevue enyetuenwevue ugbemugwem osas.
Sevdin sen.
Ben sana güvenmiyorum.
No, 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 no.
Bir daha gösterdiğin aletleri bilmem.
Ama anlamadığım bir şey var. Ben bu evde tek başıma yaşıyorum. Neden dört tane sandalye var?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Sen bütün kitapları alfabetik sıraya göre mi dizdin?
There's nothing to it. I believe I can fly.
Çok özür dilerim.
Açsan daha rahat konuşuruz sanki Ali. Merhaba.